Arkadaşlar bugün sizinle birlikte Güneş'in yani bacımın Mektep Alışverişi'ni bir Aha. Böyle geçeyim bir tane Bunları ben de almıştım. Mektep alışverişime bakanlar anladı. Geçeyim bir tane renkli karandaş ve A4. A4 olmazsa olmazımızdı. Böyle bir tane geçeyim. Böyle geçeyim bir tane dosya. Bence dosya çok geçeyim de ben de almışım. Onları her sınıfta işlediler. Böyle bunu ben vurma cetveli bilirdim ama bu toplama cetveliymiş. Sonra Azerbaycan dili ehlifası. Aa burada Sami var. Çok geçeyim bence. Ve iş defterleri. Bunu bilmiyorum biz açacağız ya da mermi vermeyeceğiz. Bilmiyorum. Geçeyim. Çok geçeyim bence. Açanı da size gösteririm. Ve Azerbaycan dilim. Harfleri bir şeyi. Güneş bu arada birinci sınıfa başlıyor. Aha, keşke defterler. Bu ne defterdi? Azerbaycan dili defterim. Bu yaz Azerbaycan dili aldım. Bu Azerbaycan dilim. Azerbaycan dili, Azerbaycan dili. Beyaz yap defterim, Azerbaycan defterim. Sonra şeyim mini bele karton, ee, işte renkli kartonlar. Ben albüm aldık aldık saniye albümde almaya dedi ve geçen bir de albüm aldık. Sonra plasterin. bunu açar. Açın ere. Çok iyi şimdi. Ben bir de plastrin almıştım. Çok kifir çıkmıştı Vallahi yeni bir defa bu arada almamış Yani çok da beğenmemiştim ama bu kaliteli görseniz çok iyi Şimdi bunun kutusuna yerleştireyim veya kitleye gelen gelen kabıya koyacağız şeyler. Sonra gelen kabıya koyacağız şeyler. Ee, Geçen sade karandaşlar aldık. Böyle bir Marker bu inşallah yofeden gelendir. Ben plit. Ee, bu pozanı, bu pozanı o kadar seveceğim ki. Hamur silgi. Hamur silgi. Aslında bu videoda bir tane çekmiştik ama kifir oldu diye sildi. Bunu ona göre de atmıştık. Böyle Çok geçindim. Yani hamur silgini bu arada tapmayanlar yazın bana. Elim galaksiden almışız. Kalem yalan. Kalem yalan. Çok geçindim. Bundan ben de almışım ve kalem kabı. Oy. Çok geçindim kalem kabı. Burada yeri de var. Bu indi içini gösterelim. ve pap kaldı. birinci sınıfları papkaya lazımdı. Bir de bunu tut ben açayım. Yani bunu açayım içine de göstereyim. İçinde böyle faylar saldım ben. Çok yaşayın bence bu papkada. Burasını da e, şekilini yapıştıracağım. Burasını. Bence çok yaşayın diye. Anladığımız bu kadar Sizi çok seviyorum. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sağ olun.